Bu statta bu sene bir daha bu stada gelmeyiz diye dua ederek başlıyorum. Zeminde bugün rüzgar yoktu. Bu anlamda oyuncular biraz daha şanslıydı tabii ki. Zemin biraz yumuşaktı. Bunun için, oyun içerisinde bu zaman zaman yorgunluklara da yol açmış olabilir. Oyuna golle başladık. Tabii ki devamında hem daha iyi oyun, hem topa daha çok sahip olma, hem daha çok pozisyona gireriz diye beklerken bence ilk yarıyı gerçekten devre arası soyunma odasına girdiğimizde düşündüğümün tam tersiyle girdik. Hem birbiri rakibimizi yakaladı. Az üretmeye başladık. Bireysel yeteneklerimizi az sergiledik ve gerçekten uyku durumuna geçmiş bir Galatasaray vardı. Ama çok şükür devre arası uyandık ve ikinci yarı maçı 3-1'e getirdik. Ondan sonra tabii ki daha farklı bir maç oldu. Hem oyuncu değişiklikleri hem rakibimizin, burada rakibimize de değinmek gerekiyor. Yani çok genç oyuncuları da var, tecrübeli oyuncuları da var. Kadro yapısı belki mükemmel değil ama beraber bence çok iyi bir mücadele örneği sergilediler. Hem teknik direktörlerin hem kulübü hem futbolcuları tebrik etmem gerekiyor. Dediğim gibi iyi bir mücadele örneği sergilediler. Günün sonunda 3-1'lik bir galibiyet. Yorgun olduğumuz, aslında üst üste maçlar oynadığımız, iki maçın arasında da 3 gün olduğu, yüksek tempolu bir maçtan çıkıp burada kazanmak yani günün sonunda bu anlamda güzel. Hedefimiz bundan sonra oyuncularımı tekrar biraz dinlendirip City maçını hazırlamak.
Hazal Hanım. Hocam mikrofonu çok az yukarıya alabilir miyiz?
Tabii.
Yok, sorabilirsin.
Azal Palaver, En Son Haber. Hocam öncelikle tebrikler.
Teşekkür.
Önünüzde zor bir mücadele var. Siz de Guardiola hayranı olduğunu söylemiştiniz bir dönem. Mourinho, Arne Slot, işte Ten Hag, Pochettino gibi isimlere karşı sahada kazandınız. Şimdi de Pep Guardiola'ya karşı sahaya çıkacaksınız. Yeni bir meydan okuma için neler hissediyorsunuz?
Şöyle yani beğendiğim tabii ki hayran değilim ama çok beğendiğim teknik adamlardan biri ve yani gerçekten çok başarılı yıllardır bence dünya futboluna önemli bir örnek oldu. Her sene farklı tabii ki baktığımızda uzun zamandır City'de ama her sene farklı oyunlar, farklı dizilişler, farklı çözümler üreten, futbolu çok seven ve buna çok kafa yoran bir teknik adam. Tabii ki onun takımına karşı böyle kritik bir maçta çıkmak bizim için, benim için önemli, oyuncularım için önemli. Biliyorsunuz bu maçlara hazırlanmak çok daha farklı oluyor. Özellikle Şampiyonlar Ligi maçlarına. Yani demin Bu maçın ilk yarısından söz ederken Şampiyonlar Ligi'ndeki o konsantrasyonumuzla bugünkü konsantrasyonumuzun arasında ne kadar fark olduğunu hepiniz görüyorsunuz. Bunu tabii ki kendi stadımızda biraz daha tamir edebiliyoruz ama bu deplasman maçları özellikle dediğim gibi yani bu tür kötü stat ortamlarında bazen oyuncuların odaklanmalarını sağlayamıyoruz ama Manchester City maçı bizim için çok farklı olacak ve inşallah orada da hem oyun hem skor olarak iyi işler yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi onlar için de kritik bir karşılaşma ilk 8'in içerisine girmek için. Bizim tabii ki sıralamadaki yerimizi belirlemek için çok kritik bir karşılaşma. Oyuncularımızı en hızlı şekilde hazırlayıp bu maça hazırlanacağız. Dediğim gibi bizim için yani City'nin stadı da bence bu anlamda Manchester United'la oynadık. Tabii orada bir galibiyet aldık. Bir Manchester galibiyetimiz var. Bu sefer de City'ye karşı neden olmasın.
Ferhat Bey.
Hocam tebrik ederim galibiyet için.
Teşekkür ederim.
Şimdi orta saha transferi çok konuşuldu ama Galatasaray bir anda iki tane hücum oyuncusu aldı. Asprilla ve Noah'na. Bu iki transfer sonrası hücum hattında farklı formasyonlar olur mu? Mesela Asprilla özellikle 10 numara sol kanat, sağ kanat oynuyor. Sizin aklınıza gelen ilk düşüncede oyuncuyu daha çok nerede kullanmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii ki ön tarafta eksiklerimiz vardı. Bunun nedenlerinden biri de Şallay'ın özellikle sağ bek pozisyonda verdiği performans ve Singo'nun sakatlığı sonrası bütün maçlarda Şallay'ı arkada kullandık. Öndeki rotasyonda oyuncu sayımız azdı. Ve tabii oraya çok güçlü oyuncular istiyoruz. Yani Noah Lang gibi gerçekten hem birebir etkili oynayan, o üç pozisyonu da oynayabilen, süratli, özellikle üst seviye oynamış bir oyuncu kadromuza kattık. Asprilla da genç bir yetenek. Özellikle Championship'te oynadığı oyun onu Girona'ya götürdü. Girona performansı tabii ki belki çok onun beklentisinin altında kaldı ama çok yetenekli, çok önemli bir genç bir yetenek ve özellikle hem 10 numara pozisyonunu oynayabiliyor. Orijinalinde bu var. Sağ kanatta özellikle o birebiri etkili kullanan, son pası atabilen ve bizim elimizdeki oyunculara göre tabii ki farklı bir profil. İki tane önemli oyuncu kadromuza kattık. Öndeki oyuncu rotasyon çünkü şöyle de oluyor tabii ki. Yani orada ne kadar değişiklikler yaparsak bu bütün oyuncularımızın performansını arttıracak. Bir yandan da yarış biraz da artması gerekiyor. Yani orada oyuncularımızın üst üste maç oynaması, çok fazla yük bindirdiğimiz oyuncularımız da oldu.
Dediğim gibi bundan sonra bu anlamda elimiz daha kolay olacak. Oyuncularımız için de daha kolay olacak. Galatasaray taraftarının da daha mutlu olduğu çok alternatifli bir kadro ortaya çıkıyor. Önümüzdeki günler devam ediyor. Yine transferle ilgili gelişmelerimiz olacak tabii ki.
Burak Bey.
Karar Gazetesi Burak Özcan Hocam, sizin adınıza eleştirilerin olduğu bir dönemde. <coughs> Önce Atletico Madrid maçındaki beraberlik, bugünkü galibiyet, taraftar sizi maç sonu tribüne çağırdı, güzel bir tablo yaşandı. Hem neler hissettiniz hem de buradan taraftara önümüzdeki dönem için neler söylersiniz?
Evet. Ya şu tabii ki çok önemli benim için. Bu benim 4. senem. 3 sene şampiyonluk yaşadık. Bu 4. senemiz yine ligde lideriz. Avrupa'da ilk 24'ün arasında biz diyebiliriz. Yani çok büyük bir %99'luk bir şey. Belki o %1 olmazsa olacağını da zannetmiyorum şu anda gözüken. İlk 24'ün içerisindeyiz. Bir tane de maç oynayacağız. Sıralamamız da yükselebilir. Türkiye Kupası'nda 2 maç oynadık. Orada grupta lideriz. Yani saha içi anlamında Galatasaray'ın yine başarılı olduğu bir sene geçiriyoruz. Tabii ki ufak tefek sonuçlar, kötü sonuçlar olduğunda bu tepkiler zaman zaman sosyal medya üzerinden çok fazla oluyor. Ama bugün olduğu gibi ben hep arkamda destek gördüm. Yani ben hiçbir zaman kendi taraftarımızdan, stat'taki taraftarımızdan, sokaktaki taraftarımızdan ben hep destek gördüm. Yani sosyal medyayla stadı ve sokağı ayırmak gerekiyor. Bunu ayıramadığınız yerde ben bunu doğru bir şekilde ayırıyorum. Yani sosyal medyanın kimin ne yazdığı belli değil, kimin hesabı olduğu belli değil. Yani o kadar çok troll hesap var ki, yani burada tabii ki gerçek Galatasaray taraftarı olup bana karşı da eleştiri olan, belki beni istemeyen insanlar da olabilir. Ona da saygı duyuyorum. Ama Galatasaray için çok çalışıyoruz, çok mesai harcıyoruz, çok emek veriyoruz. 3 senedir bunu yaptık. Bu sene 4. seneyi yaşıyoruz ve daha büyük başarılar için tabii ki bu eleştirilere de bazen ihtiyacımız var. Hep dinamikli oluyoruz, daha dinamik tutuyoruz. Hiçbir zaman bu beni olumsuz etkilemiyor, bir kere onu söyleyeyim. Yani bazen insanlar şunu görüyor, yani çok fazla işte tweet var, o var, bu var. Yani belki başka insanları bu etkileyebilir ama beni hiçbir zaman etkilemiyor. Ben sadece işime odaklanıyorum, oyuncularıma odaklanıyorum. Zaten başarılı olmak istiyorsanız ve bunu yapmak zorundasınız ve gerçekten eğer bunlardan etkileniyorsunuz zaten Galatasaray'da teknik direktörlük yapmayacaksınız yani.
Bizim işimiz bu. Bunu da yönetmemiz gerekiyor. Bu da var işin içinde. Yani hep şunu söylüyorum. Nasıl övgü varsa eleştiri de var. İkisini de kabul etmek gerekiyor. Ama ben bugünkü olduğu gibi stadımızda, kendi stadımızda, deplasmanda, havaalanında, sokakta da çok olan biriyim ve her zaman taraftarımın desteğini gördüm. Hep pozitif yaklaştılar bana. O negatifliği sadece sosyal medya üzerinden görüyorum. Onu da dediğim gibi normal karşılıyorum.
Son soru buyurun.
Serdar Sözcü. Hocam Singo bugün 16 ya da 17. kez artık forma giymiyor bu sezon. Kendisinin sağlığının dönüşüyle ilgili net bir süre veya planlamayla alakalı bir şeyler söylemek. Bir de Sallai performansından bahsedin sağ bekte. Stoper pozisyonuna ilişkin kesin bir düşüncesi, ligin devamı mı? Yoksa sağ için mi?
Şöyle, tabii orada biz biraz dikkatli gidiyoruz sağlık ekibimizin kontrolünde. Tabii ki kontroller yapılıyor, MR'lar yapılıyor, çalışmaların devam ediyor. Bir kere çok profesyonel bir oyuncu. Şu yanlış anlaşılmasın ama geç dönüş oyuncu ile ilgili olan bir şey değil. Bu sakatlığın süreci bu şekilde. Yani daha erken döndüğünde, bu tekrarladığında tekrar aynı süreyi kaybetmek istemediğimiz için önümüzde de fırsat varken onu en güçlü şekilde hazırlamaya çalıştık. Bu anlamda Yener Hoca ve ekibine de teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten yani çok tecrübeliler, gerçekten Galatasaray'a çok emek veriyorlar ve oyunculara çok büyük ilgi gösteriyorlar. O yüzden yani onların kontrolünde çalışmaları sürüyor. Hastane kontrolleri de var. Yani MR'la hep tetkikler oluyor. Düşünceme göre yarın izin günümüz zaten. Pazartesi günü tekrar takımla bir arada olacak diye düşünüyorum. Çünkü tekrar bir kontrolü yapılacak ama genel testleri de iyi çıktı. İki ayak arasındaki güç farklarına da bakıyorlar devamlı. Bu da önemli bir şey ama her şey şu anda çok iyi gidiyor. İnşallah pazartesi günü takımla birlikte tekrar antrenmanda olacak diye düşünüyorum. Şallay'ın performansı dediğiniz gibi çok iyi gidiyor, oraya iyi oturdu. Singo'yu yine hem sağ bekte hem stoperde iki mevkide de kullanacağız. Yani Yener Hoca'nın ağzından olmayan haberler de çıktı. Yani sadece stoperde kullanacağız gibi öyle bir şey yok. Singo zaten kariyeri boyunca hem sağ bek hem stoper bu bölgelerde oynadı. Bundan sonra aynı şekilde devam edecek.